Survivor Dilşah, mavi takıma, Batuhan'a, Ayşe'ye, Sevgi'ye, Volkan dışında yani herkese çok ağır konuştu. Bakın mavi takıma neler söyledi. Vedalaşmadan ayrıldı. Dilşah gerçekten haklı mıydı? Elenmesinin tek sebebi Batuhan olabilir mi? Dilşah neyi ima etmek istedi? Survivor'da ortalık karışacak gibi gözüküyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Dilşah oldu. Arkadaşım sence Dilşah elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa Survivor'a devam mı etmeliydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Dilşah kendisinin de söylediği gibi çok fazla oyuna bağlanamadı. Çünkü kulağında sürekli Sevgi'nin, Ayşe'nin, Batuhan'ın sesini duymaya alışık ve oynarken sürekli olarak onları duymak istiyormuş. Bu yüzden onların Dilşah atamıyor, yapamadı, Ayşe sen daha iyisin lafları onu çok kötü etkilemiş. Ve Survivor'a sırf bu yüzden veda ettiğini, kırmızı takımdakilerle, daha doğrusu mavi takımdakilerle çok iyi olduğunu arasının, daha birkaç hafta önce sarsılmaz dost olduklarını, fakat şimdi hepsinin aynı anda sırt çevirmesinin Dilşah'a ağır geldiğini söyledi. Bazı Survivor severler Dilşah elinden gelen her şeyi yaptı ama yenildi ve kendisine bir senaryo yazdı derken bazıları ise mavi takıma lanetler yağdırdı. Dilşah, Ayşe ile Batuhan'ı da es geçmedi ve Sevgi karşı takımın garanti sayısı olacak, kaybetmeye mahkum olacaksınız. Bana bu yaptıklarınızı unutmam diyerek veda etti. Arkadaşım sence elenmesinde Batuhan'ın, Sevgi'nin ya da Ayşe'nin bir suçu var mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ben açıkçası biraz etkilediğini düşünüyorum. Fakat Dilşah Ayşe'yi iki sıfır yenerken yan taraftan Batuhan'la Sevgi ona bağırdıkları zaman hiç sıkıntı yapmıyordu. Hatta o zaman Volkan aralarındaki konuşmada Dilşah şunu söyledi. Ya tabii ki arkadaşları destek verecekler. Tabii bench yapacaklar. Umurumda bile değil derken sonra yenilmeye başlayınca olayın rengi değişti. Dilşah'ın açıkçası ilk Survivor olması ve tecrübesizliğinden dolayı elendiğini düşünüyorum. Yoksa yetenek ve performans olarak Ayşe'yi eleyebilirdi. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.